Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'in nasıl full yapabileceğinizi, yani videoyu çektikten sonra videoda gözüken Bandicam yazısını nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. İlk önce bunun için Bandicam'in resmi sitesine giriş yapıyoruz. Buradan ücretsiz indirime tıklayın ve indirmeye başlayın. Ben indirmiştim bunu zaten. Siz de indirdikten sonra masa üstünüze şöyle bir Bandicam Setup gelecek. Bunu açıyoruz. Türkçe diyelim. İleri. Kabul ediyorum. Buradan masaüstü icon'unu falan tikleyin. Sonra kur deyin. Ben kurduğum için tekrar kurmayacağım arkadaşlar. O yüzden kurduktan sonra yapacağınız şeyleri anlatacağım. Size açıklama kısmında vereceğim linkten şu Keymaker adlı dosyayı, yani RAR dosyasını indirmeniz gerekiyor. Bunun içindeki Keymaker Exe ve Keymaker Info dosyaları olacak. Bunları şu şekilde masa üstüne atalım. Daha sonra Bandicam'e sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ardından masa üstüne attığımız şu iki dosyayı, şunları alıp buraya sürüklüyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir. Devam diyoruz. Ve tekrar devam diyoruz. Daha sonra buraya şu şekilde Keymaker adında iki tane dosya gelecek. Bizim işimize yarayacak şey Keymaker exe olan Keymaker, yani uygulama yazar burada. Bunu açıyoruz. Ama buna normal bir şekilde açmayıp sağa tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Daha sonra buraya rastgele bir Gmail adresi giriyoruz. Register Application diyoruz. Bunu bir kere değil 7-8 defa yapmamız gerekiyor. Ben saymadan şu an rastgele bir şekilde yapıyorum. Daha sonra burayı kapatıp burayı da kapatıyoruz. Sonra siz Bandicam'inizi açtığında normalde şu Bandicam yazısının, sol üstteki Bandicam yazısının yanında unregistered ya da lisanssız falan cinsinden şeyler yazar. Eğer bu yazmıyorsa crack'iniz olmuştur. Yani artık full bir şekilde 10 dakikadan uzun bir şekilde videolarınızı çekebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenileriniz çok önemli. Gelişim aşamasında bir kanalız. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar öne çıkarız ve gelişiriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.